Evet sevgili gençler, Lise 1 tarih dersi. İslam Medeniyeti'nin Doğuş Ünitesi Emeviler dönemi konu anlatımıyla sizlerle beraberiz. Daha önceki derslerimizde de kullanmış olduğumuz haritamız vasıtasıyla önceki dersleri bir tekrar edelim. Sonrasında yavaş yavaş Emeviler dönemine başlarız. Özellikle TYT'de ve AYT'de soru potansiyeli taşıyan konulardan bir tanesi. Dolayısıyla dikkatli dinlemenizde, ara ara videoyu durdurup haritaları incelemenizde, tabloları incelemenizde ciddi şekilde fayda olacak. Hemen şöyle bir haritamıza dönelim. Haritamıza baktığımızda benim elle çizdiğim bir harita. Şöyle şurası Arap Yarımadası, turuncuyla gösterdiğim yer. Hemen alt tarafa da daha önceki haritalarda göstermiştik zaten. Peygamber Efendimiz döneminde Arap Yarımadası'nın fethi tamamlanmıştı. Tamamen bir siyasi birlik sağlanmıştı. Ardından 4 halife devrinde ilk defa Arap Yarımadası dışına fetihler yapılmıştı. İlk Arap Yarımadası dışına çıkan Hazreti Ebu Bekir'di. Tabi Hazreti Ebu Bekir'in halifeliği kısaydı. 2 yıl gibi bir süreydi. Hazreti Ebu Bekir'den sonra Hazreti Ömer döneminde İslam Devleti en büyük fetihlerini gerçekleştirmişti. Arap Yarımadası'nın dışına çıkan İslam orduları Suriye'yi, Irak'ı, İran'ı, Mısır'ı ele geçirmişti. Hatta hatırlarsanız Türklerle Araplar ilk defa bu dönemde komşu olmuşlardı. Ardından Hazreti Osman döneminde Afrika'da fetihler yapılmış, Türk-Arap savaşları başlamıştı. Hazreti Ali döneminde haritada pek bir fetih görme şansımız olmamıştı. Çünkü Hazreti Ali daha çok iç meselelerle uğraşmıştı. Hazreti Ali döneminden sonra ise Emeviler dönemi başladı. Emeviler dönemi de zaten an itibariyle konumuz. Şimdi bu bizim elle çizmiş olduğumuz harita. Bir de renkli şekilde başka bir harita çıkarma fırsatım oldu. Bu haritaya baktığımızda bu haritada da bütün fetihleri tam anlamıyla görme şansımız var. Şurada Eflatun'la gösterilen yerler Emevilerin fetih yaptığı yerler. Biz yavaş yavaş Emevilerle ilgili konu anlatımımıza geçelim. Hemen şöyle bununla ilgili bir kağıt hazırladık. Hemen kağıdımız vasıtasıyla konumuza bir bakalım. Emeviler dönemi 661'de başlıyor. 750 yılına kadar sürüyor. Yaklaşık 89 yıl. Bu arada Emeviler dönemi demişken Emeviler dönemiyle ilgili kendinden önceki dönemle, yani 4 halife devriyle karşılaştırma veya kendinden sonraki dönem olan Abbasilerle karşılaştırma sorularıyla karşılaşabilirsiniz. O hususlara da dikkat etmekte fayda var. Şimdi Emeviler dönemi dediğimizde hemen çizmiş olduğumuz şeklin sağ tarafına Emevilerin kurucusunu yazalım. Emevilerin kurucusu Muaviye. Hemen şöyle hatırlayacak olursak Hazreti Ali döneminde Şam valisi Muaviye'nin bir isyanı söz konusuydu. Bir Sıffin Savaşı yapılmıştı. Sıffin Savaşı'ndan sonra bir hakem olayı gerçekleşmişti. Yine hatırlarsanız hakem olayı İslam tarihinde ilk defa ayrılıklara sebep olmuştu. Hazreti Ali'nin vefatından sonra Muaviye halifeliğini ilan etti. Ama Muaviye'nin halifeliğini ilan etmesine Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan karşı çıktı. Ve birdenbire İslam dünyası yeni bir savaşın eşiğine geldi. Yeni bir savaşın başlayacağını fark eden, Müslüman kanı dökülmesini istemeyen Hazreti Hasan halifelik hakkından feragat etti ve Muaviye ile bir anlaşma yaptı. Anlaşmaya göre Muaviye öldüğü zaman Hazreti Hasan'ın kardeşi Hazreti Hüseyin halife olacaktı. Anlaşma bu yöndeydi. Ama ilerleyen konularda göreceğiz, ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Muaviye bunu kabul etmeyecek. Muaviye Emevilerin başına geçtiği gibi, yani 5. halife olduğu gibi, Emevileri kurduğu gibi ilk iş olarak devletin başkentini değiştiriyor ve devletin başkentini Şam yapıyor. Şimdi devletin başkentini Şam yapıyor derken hatırlarsanız önceki derslerde kullandığımız bir tablolarımız vardı. Hemen buradan tablolara bir geçiş yapalım. Özellikle AYT kısmında işimize yarayabilecek olan tablolarımıza bir kısmı daha doldurmuş olalım. Şimdi İslam tarihinde tablolar vardı. Önceki derslerde parça parça doldurmuştuk. Önceki videolarımızı seyrettiyseniz. Bunlardan bir tanesi İslam Devleti'nin başkentleri tablosuydu. Bir tanesi Kur'an-ı Kerim'e hizmet edenler tablosu gibi dolmuştu. Hazreti Ebubekir kitap haline getirmişti. Hazreti Osman çoğaltmıştı. Türk-Arap ilişkileri tablomuz vardı. Bir de İslam tarihinde iç karışıklıklar tablomuz vardı. Biz şimdi ilk tablomuza bir basamak daha ekleyeceğiz. Hemen şuraya şöyle dönem diyelim. Dönem Emeviler dönemi. Başkent Şam. Şimdi hemen burada şu soru karşımıza çıkacak. Muaviye yani Emeviler başkent neden değiştirdi? Şimdi Şam valisi Muaviye'nin taraftarları Şam'da çok. Taraftarlarının çok olduğu yeri başkent yapmak yerine Hazreti Ali'nin taraftarlarının çok olduğu Küfe'yi başkent yapmaya kalkarsan çok fazla iktidarda kalamazsın. Bunun farkında olan Muaviye ne yaptı? Başkenti Şam olarak değiştirdi. Muaviye döneminde yavaş yavaş İslam devleti bir toparlanma sürecine girdi. Muaviye son dönemlerinde oğlu Yezid'i kendisine veliaht ilan etti. Az önce de söylediğimiz hususu hatırlarsanız Muaviye'nin oğlu Yezid'i veliaht ilan etmesi Hazreti Hasan'la yapmış olduğu anlaşmaya aykırıdır. Ve bu durum aynı zamanda İslam tarihinde yeni bir kavram ortaya çıkartır. Halifelik saltanata dönüşür. Bakın şöyle şu tarafa yazmışım. Emevilerde teşkilatlanma alanı, saltanat. Muaviye oğlu Yezid'i veliaht ilan ederek halifeliği saltanata dönüştürdü. O halde burada dikkat çekmemiz gereken hususlardan bir tanesi şu. Emeviler dönemiyle 4 halife devri arasındaki en önemli fark. Emeviler döneminde halifelik saltanata dönüşmüştür. 4 halife döneminde ise seçimle belirlenmiştir. Bu hususu unutmamamız gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Emeviler döneminde halifelik saltanata dönüşmüştür. 4 halife döneminde seçimle iş başına gelmiştir. Muaviye öldükten sonra veliahtı Yezid halife oldu. İslam Devleti'nin 6. halifesi oldu. Saltanat yoluyla tahta çıkan halife olan ilk halifedir Yezid. Yezid halife olduğu gibi aslında hak sahibi olan Hazreti Hüseyin kendisine bağlı bir grupla birlikte hakkını aramak için yola çıktı. Ve İslam tarihinin en can sıkıcı olan, en üzüntü verici olaylarından bir tanesi gerçekleşti. Kerbela'da Hazreti Hüseyin şehit edildi. Yezid'in gönderdiği ordu tarafından. Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in şehadetiyle birlikte Müslümanlar kesin olarak iki gruba ayrıldılar. Bir tarafa Şii, bir tarafa Sünni denmeye başlandı. Tabi burada Sünni derken genelde burada Emevi tabiri kullanılıyor. Emevi tabiri. Hemen şöyle alt tarafına tırnak içerisinde yazayım. İslam tarihindeki kesin ayrılıklardır. Kesin ayrılıklar. Ve bir daha İslam dünyası asla bir bütün haline gelemeyecektir. O halde İslam tarihindeki kesin ayrılıkların temel sebebi nedir? Kerbela olayı. Kerbela olayı ne zaman gerçekleşmiştir? Emeviler devrinde. Hatırlarsanız bununla ilgili de bir tablomuz vardı. Hemen o tabloya bir dönüş yapalım.
Şöyle tablomuzu aldık. Tablomuz İslam tarihinde iç karışıklıklar tablosu. Hemen notumuzu alalım. İslam tarihinde ki bu aynı zamanda bu tablonun sonu olacak. Dönem Emeviler dönemi. Emeviler döneminde ne oldu? Kesin ayrılıklar ortaya çıktı. Kesin ayrılıklar. Olayın adı Kerbela. Burada oluşturmuş olduğumuz bu tablo 2019 AYT sorusuydu. 2019'da AYT'de bu tablonun içeriğinden soru sordular. Peki şimdi Kerbela olayını anlatmışken hemen bu arada dikkat edersen bir diyagram şeklinde, bir diyagram biçimde bir şeklimiz var. Kerbela olayında sen Hazreti Hüseyin'i şehit edersen, ki Hazreti Hüseyin Hazreti Ali'nin oğludur. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin iki erkek torunundan bir tanesidir. Peygamber Efendimizin soyunu devam ettiren kişidir. Sen Kerbela'da Peygamber Efendimizin torununu şehit edersen kurmuş olduğun devletin, başında bulmuş olduğun devletin çok uzun süre yaşaması mümkün değildir. Ne ortaya çıkacaktır? Bir Şii muhalefeti ortaya çıkacaktır. Ne ortaya çıkacaktır? Bir harici muhalefeti. Ne ortaya çıkacaktır? Bir Abbasi muhalefeti ortaya çıkacaktır. Bu arada Abbasiler kimdir? Abbasiler Peygamber Efendimizin amcasının soyundan gelenler. Ebu'l Abbas'ın soyundan gelenlerdir. Hazreti Abbas'ın soyundan gelenlerdir. Onlar da muhalefet etmeye başlayacaklardır. O halde buradan hemen Emevilerin yıkılma sebeplerine bir bağlantı kurabiliriz. Bakın Abbasi muhalefeti, Şii muhalefeti, harici muhalefeti. Bu maddenin yerine Kerbela'nın yıkıcı etkisi de diyebilirdik. Bir daha söylüyorum. Kerbela'da sen Peygamber Efendimizin torununu şehit edersen senin devletin yıkılır. Hatta daha da abartılsın söyleyelim. Öyle bir hareket yapmışsındır ki bu andan itibaren hiç kimse bir daha çocuğuna o ismi dahi vermez. Bakın İslam dünyasının hemen hemen hiçbir yerinde Yezid ismini bulamazsınız. Yezid ismi lanetlenmiştir. Ha bazen Bayezid, yani Yezid olmayan biçimde kullanım şekli de vardır Bayezid biçiminde. Peki Emeviler döneminde, Yezid döneminde gerçekleşen Kerbela olayından sonra neler oldu? Emeviler askeri faaliyetlere giriştiler ve İstanbul kuşatıldı. Hemen şöyle haritamız vasıtasıyla bir kere daha bakalım. Haritamızı şöyle aldık. Haritamıza baktığımızda şöyle kırmızı okla bakın. İstanbul'a iki tane hareket var. Emeviler İstanbul'u iki defa kuşattılar. İki defa İstanbul kuşatmaları var. Hemen onu da şöyle yazalım. İstanbul kuşatmaları iki defa. İslam tarihinde ilk İstanbul kuşatmalarını Emeviler yapmıştır. Kuşatmalar başarısız olmuştur. Hemen bu başarısız olan kuşatmalarla ilgili bir soru bırakalım. Arzu eden arkadaşlarımız yorum yoluyla cevap versinler. İstanbul kuşatmalarından bir tanesine katılan yaklaşık 80'li yaşlarda olan Peygamber Efendimizin hicretten sonra Medine'de evinde kaldığı ve İstanbul kuşatmaları esnasında şehit düşen sahabenin adı nedir acaba? Burada bir ipucu. Bu sahabe Medineli olması hasebiyle bir ensardır. Ve günümüzde İstanbul'da türbesi vardır. Bilen arkadaşlarımız yorum yoluyla sorunun cevabını bize ulaştırırlarsa seviniriz. İstanbul kuşatmalarının haricinde Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandı. Hemen şöyle alt tarafa yazalım. Fetih, Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandı. Tamamlandı. Şimdi Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandı derken neyi kastediyoruz? Şöyle yapalım. Bir benim çizdiğim haritadan göstereyim. Bir de çıktı almış olduğumuz haritadan gösterelim. Kuzey Afrika dediğimiz bölge şurasıydı. Trablusgarp'a kadar Hazreti Osman döneminde fethedilmişti. Tunus ve Fas bölgesi, şöyle şu arazi komple fethedildi. Buradan ne yorum çıkar? Emeviler döneminde İslam Devleti'nin sınırları Atlas Okyanusu kıyılarına kadar tamamlanmıştır. Aslında bu cümle iki şekilde söylenebilir. Ben tekrar edeyim. Bir, Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanmıştır. İki, İslam Devleti'nin sınırları Atlas Okyanusu'na kadar ulaşmıştır. Müslümanlar, bu arada diğer haritadan gösterecektik. Oradan da bir daha gösterelim. Bakın. Şöyle baktığımızda Kayrevan fethedilmiş, Magrib dediğimiz bölge fethedilmiş, Fas, Marrakeş fethedilmiş, Atlas Okyanusu kıyısına kadar ulaşılmış. Ve Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandıktan sonra Müslümanlar Endülüs'e geçtiler. Endülüs. Tabi bu arada Endülüs dediğimiz zaman hemen şöyle alt tarafa yazalım. Müslümanlar İspanya'ya Endülüs diyorlar. İspanya. Endülüs'e çıkarma yapan komutanın adını da yazalım. Endülüs'e ilk çıkarma yapan komutanın adı Tarık bin Ziyad. Mutlaka hepinizin duymuş olduğu bir hikayedir. Tarık bin Ziyad 711 yılında donanmayla eski adıyla Septe, ki günümüzdeki adıyla Cebeli Tarık Boğazı'ndan karşı tarafa geçer. Burada İspanya Yarımadası şurası, coğrafyada İber Yarımadası olarak geçer. Buraya herkes İspanya diyor. Müslümanlar Endülüs adını veriyorlar. Şu morla kesmiş olduğumuz alan. Tarık bin Ziyad 711 yılında ordusuyla beraber karşı tarafa geçer. Ve anlatılan hikayeye göre karşı tarafa geçtiğinde gemileri yakar. Ve askerlerine der ki ya burayı alacağız ya burada öleceğiz. Ve bu ne yapar? Askerler açısından bir motivasyon oluşturur ve Müslümanlar Endülüs'e doğru akmaya başlarlar. Ve Müslümanlar Endülüs'e çıktıklarında bölgede bulunan Hristiyan devletlerle bir savaş yaparlar. Yapmış oldukları bu savaş Endülüs'ün kapılarını Müslümanlara açan savaştır. Savaşın ismini şöyle alt tarafa yazalım. Savaşın ismi Kadiks Savaşı. Kadiks Savaşı. Kadiks Savaşı'ndan sonra Müslümanlar Endülüs'ün tamamını ele geçirirler. Endülüs'ün tamamını ele geçirdikten sonra fetih hareketlerine devam ederler. Şimdi bakın şurada mor ile göstermiş olduğumuz alanın alt tarafı Endülüs, üst tarafı Fransa. Ve şu göstermiş olduğumuz çizginin olduğu yerde coğrafi olarak Pirene Dağları var. Pirene Dağları İspanya ile Fransa'yı veya farklı isimlerle söyleyelim, Endülüs ile Galya'yı birbirinden ayıran doğal settir. Ve bu dağları aştığında, bu tarafa geçtiğinde Burada bir savaş yaparsın. Yapacak olduğun savaşı kazanırsan bu doğal sınırı aşmışsındır. Avrupa'da seni durdurabilecek hiçbir güç kalmaz. Ama buradan karşı tarafa geçtiğinde yapacak olduğun savaşı kaybedersen burada bulunan Pirene Dağları'nı bir daha aşamazsın. Müslümanlar ne yapacak? Endülüs'ü ele geçirdikten sonra Pirene Dağları'nı aşacaklar ve bir savaş yapılacak orada. Ve maalesef Müslümanlar yapmış oldukları bu savaşı kaybedecekler. Ve bu savaş Müslümanların Avrupa'daki ilerleyişinin durduğu savaş olarak tarihe geçecek ve bizim için de çok değerli bir savaş olacak. Değerli bir savaş derken bilinmesi manasında değerli bir savaş. Savaşın adı Puvatya Savaşı. Puvatya Savaşı. O halde şöyle bir duralım. Kuzey Afrika'nın fethi. Burada pardon yanlış yere yazmışız. Şöyle şuradan bir ok çıkartalım. Tarık bin Ziyad Kadiks Savaşı. Kadiks Savaşı'ndan sonra Puvatya'ya bir ok çıkartalım. Şöyle şuradan bölelim. Endülüs, İspanya'ya Müslümanların verdiği isimdir. Endülüs'ü fetheden komutan Tarık bin Ziyad'tır. İspanya'nın kapılarını açan savaş Kadiks Savaşı'dır. Müslümanların Avrupa'da ilerleyişin durduğu savaş Puvatya Savaşı'dır. Puvatya Savaşı. Şimdi askeri faaliyetler dediğimizde bunun yanında bir de Emeviler döneminde Türk-Arap ilişkilerine bakmamız gerekiyor. Şöyle bir kere daha şu çıktı halindeki haritamızı buraya alalım. Buradan bir bakalım. Bir daha döndüm. Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandı. Müslümanlar Avrupa'ya geçti. Pirene Dağları'nı açtılar. Bakın Puvatya Savaşı burada da gözüküyor. Frank Krallığı ile yapılmış bir savaş var. Savaş kaybedildi. Müslümanların buradaki ilerleyişi durdu. Ve burada Pirene Dağları artık doğal bir set olarak karşımıza çıkıyor. Ve Emeviler döneminde Müslümanlar Türklerle savaşları şiddetlendirdiler. Bir taraftan Kafkasya'nın kuzeyinde Emevilerle savaşlar şiddetlendi. Bir taraftan da Orta Asya'da savaşlar şiddetlendi. Ve Türkler Emeviler döneminde İslamiyet'i kabul etmeme konusunda çok ciddi direnç gösterdiler. Şimdi burada asıl bu sorunun cevabını aramamız gerekiyor. Bir daha hatırlatalım. Türklerle Araplar ilk defa Hazreti Ömer döneminde komşu olmuştu. Hatta şöyle yapalım. Tablomuzu alalım. Şöyle şuraya. Türk-Arap ilişkileri tablomuz vardı. Hazreti Ömer döneminde komşu olduk. Hazreti Osman döneminde ilk savaşlar başladı. Hemen alt tarafına yazalım. Emeviler döneminde savaşlar şiddetlendi. Savaşlar şiddetlendi. Peki şimdi soruyu soralım. Emeviler döneminde savaşlar neden şiddetlendi? Şimdi o sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Şöyle haritamızı da yan tarafa alalım. Emeviler döneminde Türk-Arap savaşlarının şiddetlenmesinin temel sebebi Emevilerin Peygamber Efendimizin öğretilerine aykırı bir şekilde halkı sınıflara ayırmaları. Bakın Emeviler döneminde halk 5 sınıfa ayrılıyor. Birinci sınıf Emeviler. Yani hem Müslüman olacaksın, hem Arap olacaksın, hem Emevi olacaksın. Emeviler döneminde Emevi ailesine mensup birisi otomatik olarak bir ilin valisi oluyor. Ve bu arada önceki derslerimizi hatırlarsanız aslında bu cahiliye devri alışkanlığıdır. Kabilecilik, soy üstünlüğü gütme gibi bir durum söz konusudur. Emeviler döneminde Emevi isen yaşadın.
Emevi değilsen, Arapsan ve Müslümansan yine önemli görevlere geliyorsun. Ama sen Müslümansan ve Arap değilsen sana mevali diyorlar. O halde Emeviler döneminde halk sınıflarından bir tanesi mevaliler. Mevali ne demek? Müslüman olup Arap olmayanlar. Yani Arap olmayan Müslümanlara verilen isim. Bir diğer sınıf zımmiler. Zımmiler Müslüman olmayanlara verilen isim. Bir diğer sınıfta köleler. Şimdi mevali sınıfına bir kere daha dönelim. Bizim için buradaki en önemli sınıf mevali sınıfı. Şöyle bir yıldız koydum. Bir daha söylüyorum. Mevali Arap olmayan Müslümanlara deniyor. Peki Arap olmayan Müslüman deyince aklına geliyor? Türkler ve İranlılar. O halde Emeviler ne yapıyorlar? Türkleri ve İranlıları halk sınıfları boyutunda baktığında aşağılıyorlar. Şimdi bununla ilgili de küçük bir hazırlığımız var. Çünkü mevali meselesi, mevali politikası önemli konulardan bir tanesi. Hemen ben şöyle başka bir kağıda mevali meselesini bir daha aldım. Emevilerde halk, Emeviler, Müslüman Araplar, mevaliler, zımmiler, köleler. Burada bana mevaliler lazım. Mevali kelime anlamı azatlı köle demek. Cahiliye devrinde kullanılan kelimelerden bir tanesi. Yani mevali dediğin kişi azatlı köle. O halde bir Türk gözüyle bakalım. Sen Müslüman olmaya kalkıyorsun Emeviler döneminde. Emeviler sana diyorlar ki azatlı köle. Yani sen bir Türk'ü köle olarak görüyorsun. Müslüman olduktan sonra azat ediyorsun bunları. Vallahi bir Türk'e böyle bir şey kabul ettirmem mümkün değil. Yani ne yapıyorsun sen? Türkleri aşağılıyorsun. Emeviler mevalilere sadece azatlı köle demediler. Burada yazım yanlışı yapmışız. Şunu düzeltelim. Azatlı köle. Bununla da yetinmediler. Tuttular mevalilerden haraç aldılar. Haraç. Haraç bu arada gayrimüslimlerden alınan vergilerden bir tanesi. Müthiş bir aşağılamadır. O halde mevali Arap olmayan Müslümanlara deniyor. Kime? İranlılara ve Türklere verilen isim. Peki mevali kavramı İslam'ın özüne aykırı bir kavram. Ve mevali kavramı İslam'ın yayılma hızını düşürür. Çünkü sen birini aşağılarsan o senin dinini kabul etmez. Ben bir eve misafirliğe gittiğimde ev sahibi beni aşağılıyorsa ben o eve bir daha misafirliğe gitmem, kapısını açmam. Bu gözle bakabilirsiniz. İslam'ın yayılma hızını düşürür. Yalnız mevali kavramı ile ilgili sorularda aynı anlama gelen 3 kelime kullanılır. Bakın mevali politikasını gütme ile Emevi milliyetçiliği aynı politikadır. Veya Emevi ırkçılığı. Mevali'de Türkleri, İranlıları aşağılıyorsun. O zaman Emevileri yüceltiyorsun. Sen mevali politikası güdüyorsan, Emevi milliyetçiliği yapıyorsan topluma ümmet gözüyle bakmıyorsundur. Bütün Müslümanları eşit görmüyorsundur. Emeviler mevali politikası güder. Dolayısıyla Emevi milliyetçiliği yapar. Dolayısıyla Emeviler ümmetçi değildir. Bakın bu üç kavram birbirinin aynısıdır. Ve bu üç politika aslında tek politika. Mevali politikası Türk-Arap savaşlarını şiddetlendirir. Türkler şiddetle Müslüman olmayacaklar ve Emevilerle savaşacaklar. Peki hemen bu tarafa bir soru bıraktım ben. Şimdi Arap olmayan Müslümanlara mevali diyorlar, aşağılıyorlar. Ama senin mevali dediğin bu topluluklar çok köklü bir kültür seviyesine sahipler. İranlılar ve Türkler. Aşağılanan Türk ve İranlılar köklü bir kültüre sahip olduklarını ispatlamak için bir hareket başlatıyorlar. Evet, yorum yoluyla bu sorunun cevabını bekliyoruz sizden. Bu başlattıkları hareketin adı nedir acaba?
Hemen kağıdımıza dönelim. O halde Emeviler döneminde Türk-Arap savaşları şiddetleniyor. Şimdi az önce konuyu anlatırken ben Emeviler döneminde Türklerle Hazarlar Kafkasya'da savaştılar ve Hazarlar Kafkasya'da Müslümanları durdurdu. İslamiyet'in Kafkasları aşmasını engelledi. Peki önceki derslerimizden bakalım, hatırlayan arkadaşımız olacak mı? Yine yorum yoluyla cevabını bekliyoruz. Peki Emevileri Orta Asya'da durduran Türk devleti hangisiydi? Hangi Türk devleti İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını engellemişti? Şimdi Emevilerin askeri faaliyetlerini bitirdikten sonra yavaş yavaş Emevilerde teşkilatlanma kısmına geçelim. Saltanatı söyledik zaten. Teşkilatlanma kısmında Emevilerde önemli halifelerden bir tanesi Halife Abdülmelik. Halife Abdülmelik'in yaptığı iki tane önemli iş var. Bunlardan bir tanesi İslam devletinin ilk parasını bastırdı. Dinar. Bunun yanında Arapçayı resmi dil yaptı. Arapça. Şimdi soru potansiyeli taşıyan yerlerden bir tanesi. İlk İslam parasını kim bastırmıştır? Arapçayı kim resmi dil yapmıştır? AYT, ezber lazım olur. Ama burada bir de şöyle sorulabilir. Halife Abdülmelik döneminde dinar ve Arapça muhabbetiyle giriş yapar. Buna göre der yorum ister senden. Bir devletin hükümdarı kendi parasını bastırıyorsa, kendi dilini resmi dili yapıyorsa bu milliyetçilik kokan bir harekettir. Yani ulusçu bir harekettir bu. Milliyetçi bir harekettir. Önceki konulardan hatırlayalım. Mesela Orta Asya'da kurmuş olduğumuz devletlerden Köktürk Devleti'nin isminde Türk kelimesinin bulunması milliyetçi, ulusçu olduğunun kanıtıdır. Köktürklerin kendi alfabelerini yapmaları ulusçu olduklarının kanıtıdır. Peki aynı mantıkla baktığımızda Halife Abdülmelik'in kendi parasını ve kendi dilini kullanması neyin göstergesidir? Milliyetçi olduğunun göstergesidir. Bunun yanında bu şöyle de yorumlanabilir. Halife Abdülmelik'in dinar kullanması ekonomik alanda birlik beraberliği sağlama, Arapçayı resmi dil olarak kullanması da dil alanında birlik beraberliği sağlama hususunda atılmış bir adımdır. Düşünün, Halife Abdülmelik döneminde yaşıyorsunuz. Devletin resmi parası yok. O zaman bu devlet ya Bizans parası kullanıyor ya Sasani parası kullanıyor. Ciddi bir keşmekeşe sebep olur bu. Yine düşünün Halife Abdülmelik'ten öncesini. Devletin sınırları genişlemiş. Resmi bir dil yok. Berberiler nece konuşuyor? İranlılar nece konuşuyor? Peki herhangi bir mahkeme olduğunda bunlar nasıl anlaşacaklar? Bunlar ciddi problemlerdir. Bu arada Halife Abdülmelik'in Arapçayı resmi dil ilan etmesi köklü kültüre sahip olmayan toplumların Araplaşmasına sebep olmuştur. Bakın buradan bir açılım yapalım. Mesela bugün Kuzey Afrika'da bulunan toplumların büyük bir çoğunluğu kendini Arap olarak görmektedirler ama aslında onlar Arap değillerdir.
Mesela orada bulunan Berberiler nasıl Araplaştı? İşte Halife Abdülmelik döneminde Arapçanın resmi dil olması, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in Arapça yazılmış olması ve herkesin onu öğrenme niyetine düşmesi bazı toplumların Araplaşmasına sebep oldu. Ama köklü kültür sahibi olan topluluklar Araplaşmadılar. Mesela İranlılar, mesela biz Türkler. Ha, dilimize Arapça kelimeler girdi ama Araplaşmadık. O halde bir daha söyleyelim, Halife Abdülmelik'te bu dinar ve Arapça meselesi önemli. Emeviler döneminin önemli gelişmelerinden bir tanesi posta ve muhafız teşkilatı kurdular. Bu posta teşkilatına şöyle hemen şuradan alt tarafa yazayım ben. Posta teşkilatına Berit adını verdiler. Berit adını. Muhafız teşkilatına Şurta adını verdiler. Şurta teşkilatı. Tabi bunlar çok ciddi ezber ama işin mantığını yakalarsanız zaten meseleyi bir şekilde anlarsınız. Şöyle bakalım. Emeviler posta teşkilatını neden kurdu? Hemen ispatlayalım. Haritamız. Bu arada lise 1 konularını hatırlayan arkadaşlar Persleri hatırlarlarsa dünyada ilk defa posta örgütünü onlar kurmuşlardı. Oradan da yorumlayabilirler. Devletin başkenti burası Şam. Devlete bağlı şehirlerden bir tanesi Kurtuba. Peki sen Şam'dan Kurtuba'ya nasıl haber göndereceksin? Şam'da oturan halife Kurtuba'da oturan valiye nasıl emir verecek? Bunun için posta teşkilatı gerekiyor. Posta teşkilatının kurulması Kurtuba'daki valiye emir verme hakkı tanır sana veya emri ulaştırma hakkı tanır. Bu merkezi otoriteyi güçlendirir. Posta teşkilatı kurma ile merkezi otorite arasında ilişki vardır. Peki bir diğer cümlemiz burada. Muhafız teşkilatı kurmuşlar. Şöyle bir hatırlayalım. Dört halifeyi. Dört halife dediğimizde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'ydi. Dört halife içerisinden eceliyle ölen bir tek Hazreti Ebu Bekir'di. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali öldürüldü. Ve bunların hiçbirinin muhafızı yoktu. Ama Emeviler muhafız teşkilatı kurdular kendilerine. Emeviler neden muhafız teşkilatı kurdu? Cevap burada. Sen Kerbela'da Peygamber Efendimizin torununu şehit edersen öyle sokakta kasıla kasıla dolaşamazsın. O halde buradan şunu da bir kere daha hatırlatmış olalım. Bu arada daldan dala gidiyoruz. İnşallah kafanız karışmıyor. Dört halife devriyle Emeviler devri arasındaki farklar nelerdir gibisinden bir soruyla karşılaştığınızda Emeviler dönemi saltanat, dört halife dönemi seçim. Emeviler döneminde muhafız teşkilatı var, dört halife devrinde yok. Emeviler etrafı çok büyük surlarla çevrili sarayların içerisinde, lüks ve şaşa içerisinde yaşadılar. Dört halife nasıl diyelim onu? Çok böyle normal, sıradan bir vatandaş gibi hayat sürdü. Bir daha söyleyelim, Emeviler saraylarda yaşadılar. Çok lüks ve şaşa içerisinde yaşadılar. Aslında bu da Emevilerin yıkılma sebeplerinden bir tanesidir. Şimdi Berit ve Şurta Teşkilatı'nı kurdular dedik. Hemen yavaş yavaş konumuzun sonuna gelelim. Emevilerin yıkılma sebeplerine bakalım. Emevilerin yıkılma sebeplerinden birincisi az önce söylemiştik. Abbasi Şii harici muhalefeti. Sebep 1. 2. Emevi milliyetçiliği. Burada Emevi milliyetçiliği dediği demek yerine önce kağıdı hatırlayalım. Mevali politikası gütmeleri diyebiliriz. Ümmetçi olmamaları diyebiliriz.
Türklerin muhalefeti diyebiliriz. Bir diğer sebep devletin doğal sınırlara ulaşması. Devletin doğal sınırlara ulaşması yerine fetihlerin durması da diyebiliriz. Bakın aynı cümledir. Devlet doğal sınırlara ulaşırsa fetihler durur. Peki devlet doğal sınırlara ulaşırsa, fetihler durursa ganimet elde edebilir misin? Bu sefer ne yapamayacaksın? Ganimet elde edemeyeceksin. O halde bir daha söyleyelim. Tarih dersinin en güzel tarafı. Aynı şeyi çok farklı şekillerde anlatabiliyorsun. Devletin doğal sınırlara ulaşması bir cümle. İkinci cümlesi fetihlerin durması. Aynı şey. Üçüncü cümle ganimet elde edilememesi. Bu arada Emeviler 661'den 750 yılına kadar devam ederken 600'lü yıllarda ciddi fetihler yaptılar. Ciddi ganimet elde ettiler. Elde ettikleri ganimetler sayesinde halkı susturmayı başardılar. Ama fetihler durursa, ganimet elde edilemezse bu sefer ne olacak? Ekonomik sıkıntılar başlayacak. Ekonomik sıkıntılar başlayınca bu sefer Kerbela olayı ne yapılacaktır? Çok ciddi şekilde hatırlanacaktır. Bu arada devletin doğal sınırlara ulaşması cümlesini bir de haritamız üzerinden bir kere daha teyit edelim. Bakın şöyle haritada gözüken komple Emevi sınırları. Bu arada İslam devletinin en geniş sınırları Emeviler sınırlarıdır. Baktığımızda Emeviler batıda Atlas Okyanusu'na ulaşmışlar, gidecek yer yok. Endülüs'e baktığımızda Pirene Dağları bir kere aşma denendi. Puvatya aşılamadı. Burada da doğal bir sınır var. Afrika'da, Kuzey Afrika'ya baktığımızda güneye doğru inmeye kalksan çok ciddi çöl var. Gidecek yer yok. Bu tarafa baktığımızda Hint Okyanusu, gidecek yer yok. Orta Asya'ya doğru baktığımızda sorumuzda geçiyor zaten. O yüzden söylemeyeyim ben. Orta Asya'da Türklerin kurmuş olduğu bir devlet çok ciddi tepki gösteriyor. Kafkaslar'da Hazarlar durdurmuş seni. Anadolu'da Bizans'ta çok ciddi problemler var. Denizlerde bir takım fetihler söz konusu ama ilerleyemiyorsun. Dolayısıyla devlet doğal sınıra ulaşmış ve ne yapamaz? Bundan sonra artık ilerleyemez. Ne oldu? 750 yılında Abbasiler ve Türkler Emevilerin başkenti Şam'a girdiler. Ne kadar Emevi halifesi varsa hepsini katlettiler ve Emevi devleti son buldu. Şimdi yavaş yavaş videonun sonuna geldik ama arada bir noktayı unuttuk. Bize gücenmez inşallah. Onu hemen şöyle bir arada anlatalım. Emevi halifeleri arasında Emevilere hiç benzemeyen bir halife var. Onun adını şöyle şuraya büyük harflerle yazmak istiyorum. Mutlaka hatırlanması gereken halifelerden bir tanesi. Madem bu kadar önemli, neden en sona bıraktık? <coughs> Emevi halifesi olup da Emevi gibi davranmayan tek halife Ömer bin Abdülaziz. Emevi halifesi olup da Emevi gibi davranmamak ne demek? Bir, mesela sarayda yaşamadı. Lüks ve şaşa içerisinde yaşamadı. Mevali politikasını terk etti. Mevalilerden alınan vergileri azalttı.
Cuma namazlarında imamlar hutbeye çıktığında Hazreti Ali ve onun soyundan gelenlere kötü söz söylenmesini yasak etti. Ve adil bir yönetim kurmaya çalıştı. Normal bir vatandaş gibi yaşadı. Yapmış olduğu bu hareketlerden dolayı Ömer bin Abdülaziz'e ikinci Ömer derler. Yani Ömer bin Hattab'dan sonra ikinci Ömer olarak adlandırılır. Ve kendisine bazı kaynaklarda İslam'ın 5. halifesi derler. Bakın normalde 5. halife Muaviye'dir. Ama Ömer bin Abdülaziz'in <clears throat> 4 halife devrindeki yaşantıya uygun şekilde yaşaması, onlara benzemesi, Emevilere benzememesi onu 4 halife devrinin devamı olarak göstermelerine sebep olmuştur. Bir daha söyleyelim, Ömer bin Abdülaziz Emevi halifesi olup da Emevi gibi davranmayan tek halifedir ve unutulmamalıdır. Evet sevgili gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Burada çok uzun zamandır yazmıyoruz. Şöyle şuraya internet sitemizin adresini de yazalım. Bu video tarihportali.net adına çekildi. Tarihportali.net. Evet, bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize derslerinizde başarılar.